Yani 9 yıl boyunca insanlar adliye kapılarına adalet talep ettiler. Yürüyüşler yaptılar her 19 Ocak'ta. E, katilleri tanıyoruz dediler. Hiçbir adım atılmadı bu konuda. E, dediğim gibi ta ki savaş başladı ve artık e, bu konu ranting cinayeti e, hükümetin elinde bir e, manivela haline gelmeye başladı. E, o zaman bu konularda adım atılmaya başladı. Yani bu manivela da şu, bir araç daha doğrusu. Gülen, cema aracı. Gülen cemaatiyle savaşta kullanılabilecek bir araç haline gelmeye başladı. Bunu keşfettikleri anda e, bu hamleleri at adımlar attılar. Burada sormamız gereken şey şu e, bana göre. AKP hükümeti e, ilk günden beri çok belli ki e, bu işlere kimin karıştığını çok iyi biliyordu. Yani orada kim var, olay günü nerede kim var olaydan bir gün önce hangi jandarma orada, olay günü hangi jandarma orada, hangi e, polis bu işin içinde, hangi separat bu işin içinde, AKP hükümetinin bunu bilmemesine imkan yok. Bunu e, üzerine örttüler. Çünkü bir AKP-Cemaat ortaklığı vardı ve bu ortaklık 2013'e kadar, 2011 diyelim belki ama e, 2011'e kadar aşağı yukarı sorunsuz e, gitti. 2011'de yavaş yavaş çatlamalar başladı. Şimdi, kamu görevlerine yönelik soruşturma da 2014 Mayıs'ta başlıyor. Evet, bu savaştan sonra zaten başladı.